<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Evet. Benim girt <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bakın benim gerçek sesimi duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi evet. Bir de sesi yapıyorsunuz çünkü. Olan var sana kapıyı açılıyor. Evet, hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz gibi. Enka var ya arkadaşlar, YouTuber. En kanal bir saniye yazdım burada. Bakın bakın. Hangi YouTuber bak. Yiğit var. Şey siz görürsünüz onu. Şunlar ne diyor N K? Baba bu arkadaşlar. N K onu da abone olabilirsiniz. Biz. Evet, Mehrem var arkadaşlar. Kahraman Yiğit'i. Onu da biliyorsunuz. Bunlar biz arkadaşlar biz video öyle başlıyoruz. Yani biz ve arkadaşlar kırk yedi abone oluyor böyle şey şey var oraya kimse bana abone çıktı. Eğer arkadaşlar gördüğünüz gibi o birisi benim profilimi koyup arkadaşlar o benim fanım. Evet arkadaşlar o da o da. Ben ona spagetti tuvalette <coughs> vermişim. Yani vermişim. Eğer siz de istiyorsanız spagetti tuvalette abone olup kanalıma yorum yazmayı unutmayın. Güzel valla spagetti tuvalet güzel ya. Bize kodum var arkadaşlar bir saniye. İnternet o kadar değil de. Bari soru ne satacak mı? Bize artık bunlardan var. Arkadaşlar Golden'a giriyoruz. Bize var ya evet bize çok. Bak spagetti tuvalet var mı yoksa yok mu? Bakak. Mortus hırsız. Bakak var mı spagetti tuvalet? Evet arkadaşlar var bakın. Spagetti Golden var. Yani bunu Lucas'a vereceğim yani ben o YouTuber böyle Brezilya vereceğim çünkü ben bunu şimdi hoşum gelmiyor spagettilerden ya. <clears throat> Allah Allah. Yaramam ama bunu demedim falan. Spagetti çok kötü. Biz de arkadaşlar kötü ama kötü. Evet arkadaşlar. Mehrem var. Mehrem. Bir de Enka var. Boss level Yiğit'i var. Bunları tanıyorsunuz gerçekten. Evet, o şekilde de bu profili böyle değiştim. Böyle ama bu sefer yok çünkü işi var evet yani o canlısını da görürsünüz benim yanıma. Yani arkadaşlar yarın yedi bilmiyorum kaç zaman olmuştu arkadaşlar neyse. Evet böyle başlayacağız. Mobil lisemize göstermeye gerek yok ya. Arkadaşlar evet ben bunu alacaktım. Lazer tabancası oha o kadar. Kar tokatımı. Ya da yok ya tek karate tokatımı almak istemiyorum ona bak kötü vuruyor. Usul hava alacak arkadaşlar. Kaç Robux öyle bir dört Robux olsaydı vallahi Robux yıkardım o. Evet saniye. üç yüz yetmiş beş mi? Evet arkadaşlar böyleydi videom. Evet siz de istiyorsanız bunlar da yan hesabım böyle.
Girafa Celeste.
Bak kaç tane zirafa var bak bu birinci.
İkincisini, ikincisi bu, üçüncüsü ya da arkadaşlar. Almak istemiyorum arkadaş, almak istemiyorum. Haberiniz var mı? Almak istemiyorum. Bildiğiniz almak istemiyorum ben. Ona göre bunları kurmak istiyorum. on gol Şöyle tosu satacağım. Arkadaşlar satıyorum yani. Gereksiz yapısı hop. Bunu sattım. Üçüncüsü arkadaşlar. Ya da gereği yok. Sattım arkadaşlar. Bize değil arkadaşlar. Kötü yalan bizi. Bize bir şey, bir milyarlık şeyler lazım arkadaşlar. Ama bilmiyorum. Kime verecektim ama istemedim yani. Çok kötü arkadaşlar, evet. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Bye bye. Şuradan abone olabilirsiniz. Hatta ormanda ormanda dokuz yüz doksan gece oynama şey oyna, oynamakımızı istiyorsanız kanalımıza abone olup unutmayın. O zaman herkese görüşürüz. Bye.